Şimdi sen 6 tane takım elbisen var. Koskoca haftayı renkli geçirdin. Haftaya yine renksiz şeyler, öyle olur mu? Olmaz. Her pazartesi, her hafta başlangıcı güzel bir moralle. Çünkü ben bu insanların pazartesi sendromu ile günü geçiremem. Amerika'ya git, şuraya git, buraya git. Ben kendi ülkemi seviyorum. Ben kendi ırkımdan hanımla evlenmek istiyorum. Yani kendi kültürüme alışırım. Öyle. Janti İsmail, bakkal çırağı. 1998'de 24 Mayıs'ta doğdu. Babası İzmirli, annesi Kazakistanlı. İsmail'in çocukluğu büyük kısmı Kazakistan'da geçti. Ancak 5. Sınıfı bitirince 2011'de İsmail buraya geldi. İsmail neden böyle giyiniyor? Bakkal çıraklığı yapmış olmasına rağmen işine, kendisine ve karşıdaki insanlara saygı göstergesi olarak farklı görünüşlüğe önem veriyor. Kazakistan'da okuduğumda biz takım elbise giyerdik. Tabii renkli değil, takım elbise zorunluluğu var bizim orada. Ve oradan da sevda var. Bir de aksiyon filmleri çok seviyorum. Orada insanlara yakıştırıyorum. Ve o yüzden de kendim deneyim dedim. İnsanın zaten normal hali olması gerekiyor. Her zaman her şeye rağmen gülmeli ve pozitif olmalı. Çünkü sebepsiz bir yere gülmek, sebepli bir yere üzülmekten iyidir.
İsmail'le bu pandemide yani 1,5-2 sene oldu aşağı yukarı ama daha önceki yıllarda çalıştık İsmail'le, yani çocukken çalıştı burada. Aşağı yukarı 8-9 senedir tanıyorum kendisini. Diğer insanlardan çok farklı, yani insanlardan nasıl giyim tarzı, konuşma tarzı, yaklaşımı, saygısı, sevgisi, yani çok karakteri, gözlüğü, şapkası, ayakkabısı, her şey özeldir İsmail'in.
Çok iyi birisi, güler yüzlü, sevecen, samimi. 3 yıl falan olmuştur. Seviyor. Ruhu da öyle zaten. Evet, gerçekten seviyoruz.
Hayatımıza bir kere geliyoruz ve onun olabildiğince renkli geçmesi şart.
İlk başlarda çok garip geliyor tabii ki. Hani bir böyle bakıyorsun nasıl bir şekil gibi ama sonra ne kadar temiz kalpli, aslında çok doğal bir insan olduğunu fark ediyorsunuz yani. Başlarda bir rol gibi, cast gibi geliyor ama doğal hali yani tamamen çok ilgi çekici bir şey gerçekten.
Sonra müşteri iletişimi çok iyidir. Herhangi bir sorun yaşamaz, sorun yaşatmaz. Hep yardımcı olmaya çalışır. Çok iyilikseverdir, yardımseverdir. Müşterimiz olsun olmasın herkese yardımcı olur.
Ben buraya ilk geldiğimde, yani alışveriş için ilk geldiğimde hani şuna denk geldim. Merhabalar beyefendi, hoş geldiniz bu şekilde. Alışık da değiliz tabii böyle yani çok garip geldi. Böyle sizi gördüm günüm daha güzelleşti falan diyor yani. Bir pozitif enerji katıyor açıkçası. Yani İsmail'i görmek, sadece yanından geçerken selam vermek bile yetiyor yani o gün için.
Merhaba.
Bütün insanlar çok seviyor, sayıyor. Bütün neredeyse Nişantaşı değil yani İstanbul'un yarısı tanıyor diyebiliriz. Ya gelen insanlar ne bileyim sanki böyle saygıyı, sevgiyi unutmuş insanlar hatırlatmaya çalışıyor gibi geliyor bana. Bu özünde ve bilinçli de yapıyor diyemeyiz yani. Bunun özünde var bu çocuğun. Yani küçükken de aynıydı çünkü. İsmail Nişantaşı'na değil İstanbul'a fazla.
Hoş geldiniz. İstanbul'da 2011'de geldiğimde Fatih'te kalıyorduk. Annem o zaman Osman Bey'de çalışıyordu. Osman Bey'den Fatih'e gitmek zor olduğundan dolayı Nişantaşı'nda kira çektik. Bu yüzden ben okulumu da değiştirmiş oldum. Okulda okuduğumda her zaman kendi harçlığım çıkmasını istiyordum ve okuldan sonra geldiğimde İsa Bey'in yanına gidiyordum. O bakkal yere gidiyordum ki benim kendi harçlığım çıksın. Anneme en azından harçlık konusunda yük olmayayım diye.
Çocukluğunun farkı şöyleydi yani biraz daha sakindi. Tabii yaş ilerledikçe biraz daha hiperaktif olmaya başladı böyle ne bileyim. Daha çok sevimli olmaya başladı. Bütün insanlar çok seviyor, sayıyor.
2017'de komiydim. Avcılar'da sipariş götürüyordum dönercilikte. 2018'de Kumburgaz'da film seti için çalışıyordum taşımacı olarak dediğim gibi. Ama Bu işler olmaz dediğim için 2019'da teyzem bana sezonluk işe gitsen daha iyi olur diye söylemişti ve ben Bodrum'a gittim çalışmayı. Orada da biraz İngilizce geliştirmek için ve garsonluk mesleğini daha iyi kavrayabilmek için iyi bir fırsat oldu. Kazakistan eski Sovyetler Birliği olduğu için, yani ta 1922'den 91'e kadar Sovyetler Birliği olduğu için ve bu zamanlar esnasında anneannem ve anneannemin kardeşi Sovyetler Birliği zamanında öğretmenlik yaptıkları için bizim aile ağırlıklı Rusça konuşuyor. Ve bu yüzden Rusça benim ana dilim Kazakçadan ötesinde. İngilizceyi her zaman çok severim ve önemli olduğuna inanıyorum. Türkçe zaten kendi dilim. Отлично, спасибо большое. Ты где? Молодец. А они все еще продолжают немножко снимать. Потом. Ne oldu buna ya? Çok yapışıyor. Türkiye'mi tabii ki de daha çok seviyorum. Kazakistan da benim tabii ki de vatanım, benim her şeyim ama çok küçükken Kazakistan'a taşındığımdan dolayı Kazakistan'da köyde kalıyordum zaten ve 2011'de sen çocuk büyükken artık buraya geldiğinde yine 13 yaşındayken yine şey yıllar, yetişkin yıllar yine de İstanbul gibi turistik bir yerin görmem benim çok büyük duygular açıldı tabii ki. Ve İstanbul'a ben tabii ki de 10 senede çok alıştım ve İstanbul'u çok seviyorum. Bir senedir Beyoğlu'ndayım. Amerika'ya git, şuraya git, buraya git. Ben kendi ülkemi seviyorum. Ben kendi ırkımdan hanımla evlenmek istiyorum. Yani kendi kültürüme alışırım. Öyle. Diploma sayesinde askerliği tecil ettirdim. Bu senenin sonuna kadar bu sene askerliğe gidiyorum. Erkekler için, bir erkek için daha doğrusu olması gereken şeydir, disiplindir. Disiplin hiçbir zaman zararlı olmaz. Disiplin insanı kuvvetlendirir. Bu senenin sonunda gidiyorum askerliğe.
Cennet annelerin ayağı altındadır. Anneler çok önemli. Annemle aram harika, süper. Arkadaş gibi, annenle arkadaş gibi olmak çok önemli. Belli bir eşitlik olması gerekiyor diye düşünüyorum. Türk kadınların kültürünü çok seviyorum genel olarak. Bence gerçek aşk insanın önce karşıdakini düşünmesidir. Kendi maddi ve kültürel ve konuşmayla alakalı kabiliyetlerinden emin olup ilişkiye öyle başlamalı diye düşünüyorum. Erkek için önemli olan bence bayan karşısında iyi bir hatıra, iyi bir atmosfer bırakmasıdır. Yani ilişkiyi en son düşünüp önemli olan ona ilgi vermek ve olabildiğince en kaliteli bir şekilde davranmaktır yani. Boyum 1.98 olduğundan dolayı takım elbise bulmakta fazla zorlanmıyorum. Sadece kollar olabildiğince altı drop olduğundan dolayı hafiften kısa kalıyor. Pantolon da bayağı bir daraltmak zorunda kalıyorum. Ayakkabı 48 numara. Ayakkabı bulmakta da tabii ki zorlanıyorum. Yani var olduğum ayakkabılarından daha çok iyisini ve ruganını bulsam çok mutlu olurdum. Fakat bulamıyorum ve ne varsa onu giyiyorum artık. Yaka hangi renktense, papyon da o renkten olmalıdır diye düşünüyorum. Bu da smoking gömlekler, smoking ceketlerindendir. Bu yelek ve bu da bunun rengine göre bir şey. Bu da bunun rengine göre bir mendil. Bunu da ekstra aksesuar olarak taktım. Bu olsa da olmasa da olur, fark etmiyor. Bu renkten bir papyon olsa daha harika olur. Bu koyu lacivert, bu da buz mavisi. Birbirine çok uyan renklerdir. Hani şimdi her pazartesi giyiyorum ya farklı elbise. Hani mantıklı şekilde çünkü şimdi sen 6 tane takım elbisen var. Koskoca haftayı renkli geçirdin. Haftayı yine renksiz şeyler, öyle olur mu? Olmaz. Her pazartesi, her hafta başlangıcı güzel bir moralle. Çünkü ben bu insanların pazartesi sendromuyla günü geçiremem.
Günaydın, merhabalar.
İsmail'i 2 sene önce tanıştım. Vallahi ben evde yoktum. Kiracı gelmiş, eve girmiş, haberim yoktu açıkçası. Kapısını çaldım, tanışmadık. O şekilde tanıştık. 2 senedir tanışıyoruz beraber. Çok beyefendi, bir delikanlı. Sabah kalkar işine gider, akşam 11.30 gibi evine gelir. Pazar günleri evinde oturur, hiç dışarıya çıkmaz. Hani evde olup olmadığını anlamam. Dışarı çıkarsa görürüm, dışarı çıkmazsa evde varlığı yokluğu bir. Efendiliği, dürüstlüğü, kıyafeti çok dikkat çekecek bir insan olduğu için bir daha dünyaya gelmez tahminimden.
Kendisi çok pozitif ve çok renkli bir insan. Biz de renkli insanları çok severiz. Çok seviyoruz yani arkadaşımızı. Keşke hep burada yaşasa bizimle. Mutlu olurduk.
Kışın kombi olmamasından dolayı sobayı çok yakıyorum. Elektrik 2 kat geldiği zaman bir takım elbise daha azalmış oluyorsun kışın zamanında. Artık bahşişler için özel bir kutu yaptım. Onlarla kira ödemeyi düşünüyorum. Maaşımdan da takım elbise almayı planlıyorum. Yani her hafta birer tane almayı düşünüyorum artık. İletişim ve ilgiyi gerçekten çok seviyorum. İnsanlar içinde bulunmayı ve yani bana göre herkes ilgiye ve saygıya layıktır veya buna layık olmak için her şey yapmalıdır diye düşünüyorum. Ve eğer sen dış görünüşe ve konuşmana dikkat ediyorsan bence insan saygı ve ilgiye layıktır. Şunu ver bana şunu. Of. Lanet olsun. Yeterince param yok elimde. En fazla 2 tane takım elbise alabilirim. Canım bana şey yaparsa diyelim ki 3 tane alacağım. İkisine param yok. Bana haftaya gelsem bana yaparsın değil mi?
Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Haftaya bir tane yaparım, tamam mı?
Sıkıntı yok İsmail.
Çünkü bitiyor sonra bak canım, alamıyorum sonra.
Tamam. 2 gün önce, 3 gün önce gelseydin rengarenk, rengarenk modaya taşlı, maşlı.
Canım ben çalışıyorum. Ama bana ayırsana. 54 model ay ara söyle.
Ya Kemal o anda müşterileri zapt edemedik ki. Yani bir kişi geldi 1700 tane takım aldı.
Tamam o zaman şey yapacaksın, yapacak bir şey yok.
Genelde yabancı, yerli ama ağırlıklı yabancıdır. Renk çeşitleri genelde Afrika tarzı. Yani özellikle Afrika ülkelerine, Amerika, Avrupa ülkelerine çalışıyoruz. Onlar da siyahi olduğu için hani genelde açık renkleri tercih ediyorlar. Desenli, böyle çok cancanlı renkler.
Onlar da zaten bizde de hani sahne kıyafeti olarak kullanılır onlar. Genelde böyle parlak, taşlı, yani değişik ilginç renkler. Janti de onlardan tercih ediyor. Janti'nin sevdiği renkler de zaten hep böyle açık renkler. Çok değerli bir arkadaşımız. Yıllardan beri ben onu tanıyorum zaten. Daha programlara çıkmadan önce seviyorduk onu, geliyordu yanımıza. Her geldiğinde de yani iyi çocuk, anlaşıyorduk. İstediği şeyi veriyorduk. Yani çok dürüst bir insan, çok değerli bir insan bizim için.
Çok güzel. Canım param yok bu hafta. Yeterince param yok. Vallahi param yok bu hafta ya. Ben niye böyle parasız geldim bu hafta anlamadım ki. Parasız geldim çünkü param yok. Yok değil mi diyorsun bundan? Bitti mi? İki tanesinin parasını verebilir miyim?
Tamam, sorun değil.
Olur mu? Bu hafta ben 300 vereyim sana. Bana şey yaparsın değil mi?
Tamam, sıkıntı yok.
İban atarsın değil mi?
Tamam, sorun değil.
Bir de birkaç söz ondan alırsın, olur mu?
Atmama da gerek yok. Ne zaman müsait olursan.
Çok teşekkür ederim. Yo yo vallahi atarım, atarım. Ben atarım, benim içim daha rahat olur öyle.
Yok, atmana da gerek yok. Ne zaman müsait olursan gelirsin, sorun değil. Bir dahaki pazarlığımızda hesaplaşırız inşallah.
Tamam, teşekkür ederim. Bereketli bir şekilde çalışıyorsan ve bunun için çabalıyorsan zaten Allah sana rızk verir diye düşünüyorum. Hayalinle alakalı çalışmak ve mutlulukla alakalı şeyleri de geliştirmek daha önemli diye düşünüyorum. Hayalim oyuncu olmak. Çünkü farklı farklı insanlar tanımak istiyorum. Farklı bir ortamda, güzel bir ortamda olmak istiyorum. Öyle.